Herkese merhaba. Bugün sizlere keratokonus hastalığında kullandığımız korneal halkaların avantajlarından bahsetmek istiyorum. Keratokonus hastalığı gözün kornea tabakasının öne doğru bombeleşmesi ve sivrileşmesi durumudur. Buna bağlı olarak hastalarda gelişen yüksek dereceli miyop ve düzensiz astigmat hastaların görme kalitesini oldukça bozmaktadır. Keratokonus hastalarında kullandığımız korneal halkaların en büyük avantajı hastaların daha önce kullanmak zorunda oldukları ve oldukça konforsuz olan sert kontak lenslerden bu korneal halkalar sayesinde kurtulabilecek olmalarıdır. Aynı zamanda nakil aşamasına gelmiş olan keratokonuslu gözlerde korneal halkalarla birlikte kullanılacak göz içi kontak lensleri hastaların görme kalitesinde oldukça yüksek bir artışa neden olabilmekte ve bazı hastalarda nakil ihtiyacını ortadan kaldırabilmektedir. Keratokonus hastalığı, keratokonus hastalığı tedavileri.